Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu yakın arkadaşlarıyla birlikte yakın arkadaşının düğününden özel, güzel, muhteşem video görüntüler paylaşmaya devam ediyor. En tatlı ve en güzel görüntülerini sizler için paylaşan güzeller güzel oyuncumuzun yeni paylaşımlarını, yeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.